Herkese merhaba. Yine bir videoyla karşınızdayız. Son dönemde videolara ciddi oranda bir artan ilgi var. Tabii transfer sezonu başladı. Transfer heyecanı lig heyecanından çok daha farklı seyrediyor. Birçok insan, birçok taraftar için transfer sürecini takip etmek belki de çok kıyas kabul etmez belki ama lig heyecanını yaşamaktan çok daha mutluluk verici olabiliyor. Özellikle o beklenen, istenen transferler gelince bakalım Trabzonspor beklenen, istenen transferleri yapacak mı? Şu anda transfer süreci ne aşamada? Bunları değerlendirmeye çalışacağız. Siz de videonun, daha doğrusu kanalın gelişimi için abi şu tarz videolarda da çekersen iyi olur diye önerileriniz olursa onları da dikkate alırız. Bir de hatırlarsınız 10.000 abone çekilişi yapmış. 10.000 abonede forma hediyesi vermiştik. İmzalı forma hediyesi vermiştik. 20.000 aboneye çok az kaldı. 20.000 abonede de bir forma hediyesi vereceğiz. Ama şu an takım izinde olduğu için eğer beklerse takım döndüğünde imzalatırız veya ilerleyen süreçte direkt formasını da alabilir. Ama onun için tabii önce bir 20.000 aboneye ulaşmamız gerekiyor. 20.000 aboneye ulaştığında onu da nasip olursa, hayırlısıysa kimse nasibi ona teslim ederiz diyelim. Gelelim videonun konusuna arkadaşlar. Yani çok fazla isim dolaşıyor. Biliyorum bazılarını sizi sıkıyor, bazıları gerçek, bazıları menajerler öneriyor, bazılarıyla belki olur mu diye nabız yoklanıyor. Ama o kadar fazla isim dolaşıyor ki yani sosyal medyada siz de görüyorsunuz. Her gün yeni bir isim muhtemelen ortaya çıkıyor. Bu da çok normal çünkü daha önce de söylemiştik. Zaten Abdullah Hoca da basın toplantısında söyledi. Yapılan iki transfer dışında en az 6 transfer daha yapmayı planlıyor Trabzonspor. Her bölge için en az 3 oyuncuyla görüşülse ki bu sayı daha da artıyor. Bazı mevkilerde 5 oyuncuyla görüşülüyor. Dolayısıyla yaklaşık 20-25 oyuncunun gündeme gelmesi, bunlarla bir şekilde iletişime geçilmesi çok normal. Bu yüzden bu kadar ismin çıkmasına bazıları tepki gösteriyor ama bunun normal olduğunu söyleyelim. Geçelim konumuza. Dün paylaştık. Bugün sabah Fotomaç gazetesinde haberlerini de yaptık. Steven Caulker Alanyaspor'la sözleşmesi sona erdi. Bana göre bu sezon ligin en dominant stoperlerinden, en baskın stoperlerinden bir tanesiydi. Bir sıralama yapacak olsak, hatta bir taraftarımız da yaptı. Edgar'la birlikte bence bu sezonun en dikkat çekici isimlerinden bir tanesiydi. Vitor Hugo'nun performansını sakın unutuyorum diye düşünmeyin ama gerçekten Caulker'ın da hakkını teslim etmek gerekiyor. Özellikle Geçmişteki o çalkantılı hayatından sıyrılıp bir anda performansını zirveye çıkarması onun adına çok çok değerliydi. Ama Steven Caulker'la sadece Trabzonspor ilgilenmiyor. Beşiktaş ve Fenerbahçe'de oyuncuyla görüşme yaptı. Bu görüşmeleri hatta Trabzonspor'dan daha önce yaptı bu kulüpler ama Steven Caulker o takımlarla anlaşamadığı için, henüz anlaşmadığı için Trabzonspor'un görüşme talebini kabul etti ve bir görüşme gerçekleşti. Burada Trabzonspor oyuncuya verebileceği maksimum rakam, defans hattı için verebileceği maksimum rakamdan bir teklif yaptı. Çünkü eldeki mevcut stoper oyuncularını da bir dengeyi koruması gerekiyor Trabzonspor'un. Özellikle Edgar'ın aldığı rakam biraz düşük gözüküyor. Onunla ilgili sözleşmesindeki opsiyon maddesini düzeltip maaşında da bir iyileştirme yapma düşüncesi var Trabzonspor'un. Dolayısıyla orada bir dinamik korunması gerekiyor. Bu dinamikler içerisinde Caulker'a verilebilecek en yüksek rakam teklif edildi. Ama zaten bonservisi elinde olduğu için oyuncunun bir imza parası beklentisi var. Beşiktaş, Fenerbahçe kozları da var. Dolayısıyla şu an itibariyle bitti, bitiyor demek bu transfer için çok doğru değil. Şu an görüşmeler devam ediyor. Oyuncu tatile çıktı. Trabzonspor teklifini yaptı. Bekliyor. Bakalım Caulker'ın Trabzonspor'a yanıtı ne olacak? Aslında bir stoper transferi düşünmüyordu Bordo Mavili takım ama Majid Hosseini'nin o inişli çıkışlı grafiği, bir de 900 bin euro verelim mi Majid Hosseini'ye diye yönetim kendi içerisinde bir değerlendirme yaparken Abdullah Avcı da illa kalsın diye bir talepte bulunmayınca Majid Hosseini'nin sözleşmesi uzatılmadı ve hemen alternatif arayışlarına girildi. İşte İtalya'dan bazı isimler gündeme geldi. Fransa'dan bazı isimler gündeme geldi. Ama Caulker'la masaya oturuldu ve teklif yapıldı. Bakalım bundan sonraki süreç nasıl gelişecek? Oyuncunun kararı ne olacak? Bunu bekliyor olacağız. Alanyaspor'daki performansıyla dikkat çeken oyunculara Trabzonspor yanı sıra birçok takım teklif yapıyor. Bunlara Salih Uçan'ı örnek gösterebiliriz. Efecan'ı örnek gösterebiliriz. Gerçekten bu tür oyunculara da İstanbul takımlarının da teklif yaptığını söyleyelim. Tabii burada karar merci para mı olacak? Gidip orada yedek mi kalmayı tercih edecekler? Bunlar oyuncunun kendi kişisel tercihleri olacak. Bunu zaman gösterecek. Ama bir stoper takviyesi yapacak Trabzonspor Kulübü. Bu stoper takviyesi yapılacak, illa takımdan biri gidiyor diye de yorumlamak çok doğru değil. En azından şu an itibariyle, zaten bunun haberini daha önce yapmıştım. Trabzonspor Yönetim Kurulu hem Edgar'ın hem de Hugo'nun menajerlerine bize teklif getirmeyin talebinde bulundu. Ama buna rağmen özellikle Vitor Hugo ile ilgili olarak bazı menajerlerin çalışması var. Ama Trabzonspor yöneticileri şu an itibariyle bir satış planlarının olmadığını belirtiyor. Bakalım bunu da takip ediyor olacağız. Caulker transferi olursa başka bir hamle olur mu? Bunu da <coughs> ilerleyen süreçte görüyor olacağız. Abdullah Hoca'nın geçmişte özellikle stoper bölgesinde oynattığı isimlere bakıldığında çok fazla genç oyuncuları o bölgede tercih etmiyor. Bunu geçmişte de çok fazlasıyla görmüş Bu uzun zamandır bu ligi takip eden insanlar bunu analiz etmiş durumdadırlar zaten. Stoper bölgesindeki transfer arayışları bu şekilde devam ediyor. Forvet hattı ile ilgili olarak da zaten Cornelius'la hala o geçtiğimiz haftaki videomda söylemiştim hafta içerisine doğru bir hareketlilik olacağını ama burada Cornelius değil Parma'nın tutumu biraz Trabzonspor'un keyfini kaçırıyor açıkçası. Çünkü hiç indirim yapmıyorlar. Yani Trabzonspor 4 milyon avroyu eşit taksitlerle ödemek istiyor. Parma 5 milyon avroda diretiyor. Hiç aşağı esneme payı vermiyor. Tabii onun alış ücreti çok yüksek onlara göre. Buradaki pazarlıklar hala devam ediyor. Oyuncuya İtalya içinden ve Danimarka'dan da bazı teklifler var. Bakalım Cornelius'un transfer süreci nasıl gerçekleşecek? Bunu takip ediyor olacağız. Diğer noktada işte Gervinho transferini zaten Başkan Ahmet Ağaoğlu açıkladı. Yani açıkladığı süreden bu yana da yaklaşık 4-5 günlük bir zaman geçti. İşte o 8-10 gün içerisinde imzaya gelebileceklerini söylemişti. O zaman da şu an itibariyle daralıyor. Christian Tello ile ilgili olarak oyuncu ayrılma fikrini çok net bir şekilde Real Betis kulübüne iletti. Real Betis kulübü de artık Christian Tello'yu kadroda tutamayacağının farkında ve o bölgeye takviye yaptı ve arayışlarına da devam ediyor. Bundan sonraki süreçte bakalım o pazarlıklar ne aşamada olacak. Şimdi Gervinho zaten sol kanada takviye yapılmış bir isim. Ama Christian Tello'yu direkt sol kanat olarak düşünmeyelim. Sağ kanadı da komple oynayabiliyor hiçbir sorun yaşamadan. Ofansif orta saha hücum hattını komplike oralarda görev yapabilen bir oyuncu. İşte ama buradaki maliyetler çok önemli. Hem Gervinho hem Christian Tello olur mu? Bunu zaman göstereceğiz ama temasların sürdüğünü belirtelim Christian Tello ile ilgili olarak. Sol bek mevkisinde zaten Birger Meling için Fransız kulübü Nimes'le görüşmeler devam ediyor. Bugün Hasan Tuncel de haberini yaptı. Daha önce de yapmıştı. Alternatif isimler arasında Türkiye'den Cemali Serter ve Kasımpaşa'daki Haddadi'nin bulunduklarını söyledi. Zaten o bölge için diğer Umut Meraş'la da bir noktada temaslar devam ediyor. Orası biraz karışık, biraz da süreç uzuyor açıkçası. Abdullah Hoca basın toplantısında Bruno Perez'in sol bekte de oynayabileceğini, Tronsen'in de orada oynayabileceğini söyledi. Orada sanırım Trabzonspor yapacak bir takviye yani sol beke. Ama bastıralım, fiyatı uçuralım, hemen yapalım düşüncesinde değil de biraz daha en azından sol bek mevkisi için biraz daha rolantide gidecek gibi gözüküyor. Lucas Biglia konusuna gelecek olursak zaten siz de takip etmişsinizdir. Trabzonspor'un teklif yaptığı bir oyuncu hemen farklı takımlar teklif yapmaya başlıyor. Lucas Biglia da bunlardan bir tanesi. Devre arasında da transferi gündeme gelmişti ama gerçekleşmemişti. Şu an Karagümrük Kulübü zaten profesyonel bir şirket olarak yönetildiği için kendi çıkarları doğrultusunda hangisi daha fazla rakamı önerirse onu değerlendirmeye alacaktır. Bakalım Biglia'nın tutumu ne olacak? O Fenerbahçe'nin kalabalık orta sahasına mı gitmeyi tercih edecek? Yoksa Karagümrük'te kalayım İstanbul'da mı oynayayım diyecek? Yoksa Trabzonspor'u mu kabul edecek? Bunu bekleyip göreceğiz. Bir de dün söylemiştim zaten, haberinde paylaştım. Nwakaeme Abdullah Avcı görüşmesi gerçekleşti. Nwakaeme Abdullah Avcı görüşmesi çok kritikti aslında. Çünkü özellikle sol kanata transferler yapılınca Nwakaeme ayrılıyor mu soru işaretleri herkesin kafasında oluştu. Onunla ilgili olarak Abdullah Avcı Nwakaeme'nin kafasındaki soru işaretlerini giderdi. Nwakaeme'nin bu takım için önemli bir oyuncu olduğunu, gelecek sene Uğurcan Çakır'ın takımdan ayrılması durumunda takım kaptanlığı verilecek ilk isimlerden bir tanesi olduğunu belirtti. Daha farklı tabii ki çok fazla detay, teknik detay konuşulmuştur. Çünkü yaklaşık bir saatlik bir görüşmeden bahsediyoruz ama bizim en azından öğrenebildiklerimizin bir bölümü bunlar. 28 Haziran'da Trabzonspor yeni sezon hazırlıklarına kendi Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yapacağı antrenmanla başlayacak. Bir hafta burada çalışacak. Bir haftadan sonra İstanbul'daki Türkiye Futbol Federasyonu Riva tesislerine gidecek ve orada hazırlık sürecini devam ettirecek. Beşiktaş'ın kupayı alıp almamasıyla alakalı olarak Trabzonspor'un yeni UEFA formatında ya erken oynama durumu ya da en azından 10 gün daha gecikmeli bir tur daha ileriden başlama durumu ortaya çıkacak. Burada da gözü kulağı Trabzonspor'un tabii Beşiktaş'ın Antalyaspor'la oynayacağı kupa maçında olacak diyelim. Şimdilik de bu videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz her zaman dediğimiz gibi beğeni tuşuna basarsanız mutlu olur. Çünkü en azından verilen bir çabanın karşılığı oluyor beğeni tuşu. Abone olmayanlar varsa da olursalar mutlu olur. Çünkü dediğim gibi 20.000 abonede yine bir forma hediyemiz olacak. Allah nasip ederse tabii ki. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Seviliyor, sayılıyorsunuz.